Sayfa yüz altmış üç. Genellikle kışın koyu, yazın açık renkli kıyafetlerin tercih edilmesinin sebebi ne olabilir? Koyu renk ısıyı emer, kışın sıcak tutar. Açık renk ışığı yansıtır, yazın serin tutar. Onun için kışın biz açık renk değil, koyu renk giyeriz ısınmak için. iki. Güneşli bir günde siyah bir arabanın beyaz bir arabaya göre daha fazla ısınmasının sebebi nedir? Koyu renkler ışığı soğurur. Bu yüzden beyaza göre daha fazla ısınır. üç. Güneş panellerinin koyu renkli olmasının sebebi nedir? Evet, daha çok güneş enerjisi çeker. Bu yüzden koyu renkli yapılır. Işığın cisimler tarafından tutulması soğurulma olarak adlandırılır. Buna göre yukarıdaki soru ve cevapları düşünerek ışığın soğurulmasında etkili olan nitelikler nelerdir? Evet, koyu renkli olmak. Evet, diğer sayfa, sayfa yüz altmış dört, etkinlik istasyonu on üç. Evet, buradaki e, termometreli ölçüm etkinliğimiz var. Örneğin buradaki gölgede ilk sıcaklığımız yirmi santigrat derece ise gölgede son sıcaklık yirmi iki olduysa sıcaklık değişimi ikidir. Güneşli de yine yirmi derece ise son sıcaklıkta otuz arkadaşlar, otuzdan yirmiyi çıkarttık. Aradaki sıcaklık değişimi ondur. Hangi alanda sıcaklık değişimi daha fazla olmuştur? Güneşli alan. Termometrelerde sıcaklık değişimlerinin farklı olma sebebi ne olabilir? Güneşli alanda termometre daha fazla ısınır. Çünkü güneş ışınları direkt geldiği için daha fazla ısıtır. Gölgede ise güneş ışınları doğrudan ulaşmadığı için sıcaklık artışı daha azdır. C. Etkinlik sonunda düşüncelerimizi arkadaşlarımızla paylaşalım. E, gölgede sıcaklık azken güneşli alanda sıcaklık daha fazladır diyebiliriz.
Sayfa yüz altmış beş, yine benzer bir etkinliğimiz var. Burada siyahın ilk sıcaklık yirmi beş diye düşünürsek son sıcaklık kırk olsun, arasındaki fark on beş. Beyazda ilk sıcaklık yirmi beş, son sıcaklık otuz, aradaki fark beş. Mavide ilk sıcaklık yirmi beş, son sıcaklık otuz beş, aradaki fark on. Hangi renk el işi kağıdı ile kaplı termometrik sıcaklık değişimi daha fazladır? Siyah en koyu renk olduğu için. Termometrelerdeki sıcaklık değişimlerinin farklı olma sebepleri nedir? Farklı renkte olmaları. Burada ne kadar rengimiz koyulaştıkça arkadaşlar ışığı daha fazla soğurur. Sayfa yüz yetmiş, yüz altmış altı pekiştirme istasyonu altı. Evet. Buradaki arkadaşlar en fazla sıcaklık artışı yirmi altı olduğu için burası siyahtır. En az olan beyazdır. Ortası olan üç derecede kırmızıdır. Tablodaki ilk sıcaklık değerleri aynı olmasına rağmen son sıcaklık değerlerinin farklı olmasının sebebi renkleri koyulaştıkça ışığı daha fazla soğurur. Sayfa yüz altmış yedi. Çevremizde bulunan cisimleri renkli görmemizin nedeni ne olabilir? Cisim üzerine düşen beyaz ışığın içindeki renklerden bazılarını soğurur, bazılarını yansıtır. Biz de cisimleri yansıttıkları rengin ışığını görürüz. iki. Beyaz ışıkla aydınlatılmış boya kalemlerinin her birinin farklı bir renkte görülmesinin sebebi nedir? Her biri beyaz ışığın içindeki farklı renkleri yansıtır.
Yukarıdaki örneklerden hareketle beyaz ışığın nitelikleri ilgili neler söylenebilir? Beyaz ışık birden fazla rengin karışımından oluşur. Prizma veya su damlası gibi ortamlarda renkler ayrılır. Aynı gökkuşağı gibi arkadaşlar. Gökkuşağının mantığı da yine aynı. Sayfa yüz altmış sekiz. Çarkı gözlemleyelim. Gözlem sonuçlarımızı aşağıdaki alana yazalım. E, çarkı çevirdiğimizde arkadaşlar ne olur? Renkler karışır ve bütün renkler karıştığı için beyaz görünür. Gözlemlerinizden yola çıkarak beyaz ışın nitelikleri çıkarımlarda bulunalım. Beyaz tüm renklerin karışımıdır. Sayfa yüz altmış dokuz. Doğru yanlış. Newton çarkı beyaz ışığın farklı renklerdeki ışıklardan oluştuğunu gözlemlemek için kullanılan bir araçtır. Doğru. Beyaz ışık sadece kırmızı ve mavi renkleri içerir. Yanlış. Gökkuşağında ve sabun köpüğünde farklı renklerin görülmesi ışığın renklerine ayrılmasına örnektir. Doğru. Kırmızı ve mavi renk ışıklar ara renklerdir. Yanlış. Ana renklerdir. Diğer sayfa, sayfa yüz yetmiş, etkinlik istasyonu on yedi. Bazen satın aldığımız giysinin renginin evde mağazadakinden farklı olduğunu görebiliriz. Bu durumun sebebi nedir? Mağazadaki ışığın farklı olması olabilir. iki. Nesnenin yeri değiştirildiğinde renginin farklı algılandığı durumlarla karşılaştınız mı? Güneşte örneğin mavi görünen kıyafet evde sarı ışıkta yeşil görünebilir. Etkinlik istasyonu on sekiz. Buradaki beyaz cisim güneşte yine beyazdır. Kırmızı da kırmızıdır. Siyah cisim güneş ışığında siyahtır. Kırmızı ışıkta yine siyahtır. Gözlemlerinize göre cisimlerin siyah, beyaz veya farklı bir renkte görünmesini etkileyen nitelikler nelerdir? Evet, ışığın yansıtma, soğurma ve ışığı geçirme özelliğiyle ilgilidir arkadaşlar. Yani ışığı yansıtırsa beyaz, soğurursa siyah görünebilir. Sayfa yüz yetmiş bir. Evet, kırmızı cisim kırmızıda kırmızı, yeşilde siyah, mavide siyah, beyazda kendi rengi kırmızı görünür. Burada beyaz arkadaşlar bütün renkler kendisini bir yazalım. Burası siyah, burası beyaz. Mavi cisme bakalım. Mavi kırmızıda siyah, yeşilde siyah, mavide mavi. Yeşil kırmızıda siyah, yeşil kendi renginde yeşil, mavide yine siyah. Siyah kırmızıda kendi rengi siyah, yeşilde siyah, mavide siyah. Beyaz kırmızıda kırmızı, yeşilde yeşil, mavide mavi, beyazda beyaz. Evet, değerlendirmemize bakalım. Cisim kendi renginde ışığı yansıtır, diğerlerinde soğurur. Kendi renginde ışığı yansıtır, diğerlerinde ışığı soğurur. Siyah cisim her ışığı soğurur. Yani siyah cisim her zaman siyah görünür. Beyaz cisim ise arkadaşlar beyaz ışığı yansıtır. Yani beyazda arkadaşlar tüm renkler kendi renginde görünür.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.